Kültürümüzü ve inancımızı yarınlara taşıyan ve inançların özgür ve ortak yaşamlarına vesile olmasını istiyoruz. Her yıl bizleri yalnız bırakmayarak Avrupa'nın dört bir yanından Dersim'in tarihsel, kültürel, sosyal ve inançsal değerlerini iki günlüğüne de olsa yaşamak ve yaşatmak için bir gün inanç gruplarına düşen ölüm, gözyaşı ve zulüm oluyor. Her yıl Avrupa'da geleneksel olarak gerçekleştirdiğimiz Dersim Kültür Festivalimizde devletin bütün uygulamalarını boşa çıkarmak, set olmak ve Dersim'i...
Sevgili Dersimli canlar, Dersim halkının güzel dostları, hepiniz hoş geldiniz. Değerli canlar, özellikle 14. Kültür Festivali'nde bize bu buluşmayı sağlayan festival organizesine, kurumlarımıza ve bir süredir bu konuda hala alanda emek veren başta kadın arkadaşlarım olmak üzere ve yine basın emekçilerini saygıyla selamlıyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Değerli yoldaşlar, arkadaşlar, canlar, şimdi programımıza Burhan Karakaş'la devam edeceğiz. Eğer Burhan arkadaşımız hazırsa.
Tüm bu nedenlerle devletin fiziki, ekolojik ve kültürel soykırımına karşı 14. Avrupa Dersim Kültür Festivalimizde Munzurumuza, coğrafyamıza, varlığımıza, inanç ve değerlerimize ve jaru diyarlarımıza sahip çıkarak cevap olalım istiyoruz. Bu amaç doğrultusunda hak yolumuz, soykırımlara direnmek ikrarımız, ana şiarımızla tarihi Dersim coğrafya
Dağıtır
Evet, değerli yoldaşlar, arkadaşlar, canlar, şimdi programımıza Burhan Karakaş'la devam edeceğiz. Eğer Burhan arkadaşımız hazırsa.
Tüm bu nedenlerle devletin fiziki, ekolojik ve kültürel soykırımına karşı 14. Avrupa Dersim Kültür Festivalimizde Munzurumuza, coğrafyamıza, varlığımıza, inanç ve değerlerimize ve jaru diyarlarımıza sahip çıkarak cevap olalım istiyoruz. Bu amaç doğrultusunda hak yolumuz, soykırımlara direnmek ikrarımız, ana şiarımızla tarihi Dersim coğrafya
Dağıtır Setero, setero, Biko İsmail'imi setero. Natema kemero, dötema kemero. İsmail'im dest berze Martini, Hanıma etmade kemero. Oy ba.
Dormê ma gureto, birara kemero. Dormê ma gureto, birara kemero. Dayînanê ma, qersun qersun sero.
Eller!
Kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak. Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Günde gün öndeyim ulu yanında, engel tuzak kurmuş bekler yolunda. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen yüce kola merhaba. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen yüce kola merhaba.
Eller!
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kopmuş geliyor. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, Nazım Usta ulu sele merhaba. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, Nazım Usta ulu sele merhaba. Alınacak Anadolu'nun öcü, yerde kalmayacak çekilen acı. Açıldı geliyor şafağın ucu, şu doğdu doğacak güne merhaba. Açıldı geliyor şafağın ucu, şu doğdu doğacak güne merhaba. Selam olsun dört bir yana merhaba, akan kana düşen cana merhaba.
Hesap sorulacak güne merhaba,
türküler söyleyen dile merhaba. Hesap sorulacak güne merhaba, türküler söyleyen dile merhaba.
Merhaba.
Zinciri var, haykırıyorum.
Güzel olanı sevmişiz, söyleyin ağlamasınlar. Güzel olanı sevmişiz, söyleyin olduk yücelerde, söyleyin ağlamasınlar. Şahin olduk yücelerde, söyleyin ağlamasınlar.
Gel, gel, gel.
Sorun bizi uçan kuşa, yıldızlara da taşa. Sorun bizi uçan kuşa, yıldızlara da taşa. Sorun eğilmeyen başa, söyleyin ağlamasınlar. Sorun eğilmeyen başa, söyleyin ağlamasınlar. Sorun eğilmeyen başa, söyleyin ağlamasınlar. Sorun eğilmeyen başa, söyleyin ağlamasınlar.
Ha, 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 ha. Gel, gel, gel.
Sorulacak güne merhaba, türküler söyleyen dile merhaba.
Merhaba.
Tutan onlar, onlara yakın sonlar. Sizleri tutan onlar, onlara yakın sonlar. Kelepçe sevmişiz, söyleyin ağlamasınlar.
İşkencede günlerce özgürlük mahkumları. İşkencede günlerce özgürlük mahkumları.
Sayısı on binlerce özgürlük mahkumları. Sayısı on binlerce özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli elleri, ayağında zincir mahkumları. İşçi, emekçi, köylü, özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli Elleri, ayağında zincir var, haykırıyor dilleri, zincirleri şarkılar, haykırıyor dilleri, zincirleri şarkılar. Baksana beyni, mahkumlar isyan buydu. Baksana beyni, mahkumlar şarkılar.